Ve etemmü teslim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Maksut kitabında giriş yapmıştık arkadaşlar. Kelime çeşitlerine girmişti. İhtiyacın çok olduğu ve mastardan elde edilen e, kelimelere giriş yapmıştık. Neydi onlar? Mazi, muzari, emir, nehi, ismi fail ve ismi mef'ul. Bunları elde etme yöntemlerini bize gösterecek mastarda. Ancak mastarın ne olduğunu söylemişti. Mastar ya mimli olur ya mimsiz olur. Ee, şayet fe in kâne gayre mimiyyin mimsiz ise semaidir. Araplardan işitildiğine göre, işitilmesine göre ezberlenirdi. Ama yok mimli ise o zaman kıyasidir. Kuralı vardır. Ve inkâne mimiyen mimli mastar ise, kıyası olan ise ne yapılır? Fiil-i muzarinin aynel harfine bakılır demiştik. Feyunzaru fi aynel fiilil mudari'i. Fe inkâne madmumen ev meftuhan şayet dammeli veya fethalıysa aynel fiili, fiil-i muzarinin, o zaman mastar mimi, mimli mastar, ismi zaman, ismi mekan bundan ne olarak gelir? Ne kalıbında gelir? Mef'al olarak gelir demiştik. Nasara yansuru, mensarun gibi. Fetaha yeftehu, meftahun. Bunlar ismi zaman, ismi mekan, mastar mimi oluyor. Ama şaz olanlar vardı değil mi? El matli', el mağrib, el mescid, el mensik, el meşrik, el meczir, el meskin, el menbit, el mefrik, el meskit, el mahşir, el merfik vel mecmi'. Bunlar Bunlar arkadaşlar e, şaz olanlardı. Şaz olan ne demek? Yani kural dışı kullanılan, normalde tala'a yatlu'u, garube yagrubu şeklindeydi. E, ama buna rağmen ne olarak geldi? Matli'. Normalde kıyas matla olması gerekirken matli' olarak geldi. Peki ya ve in kâne meksuran aynel fiilimiz kesralı ise o zaman mastar mimi bunda mef'alun, yine mef'al kalıbında gelir ancak ma mi, mastar mimi değil mi? Mimli mastar mef'al kalıbında gelir. Mesela darabe yadribu demiştik. Yadribu aynel fiili kesralı arkadaşlar.
Evet, yadribu. Aynel fiili kesralı. Kesralı olduğunda ne yapıyorduk? E, fiil muzari kesralı olduğunda o zaman mastar mimi mef'al kalıbında geliyor. Ama bunun da şaz olanları var. Mesela merci gibi ve nasir kelimeleri gibi örnek olarak veriyor. Bunda normalde raca'a yerci'u. Mastar mimi normalde merca olarak gelmesi gerekirken kesralı gelmiş merci. Bu da kural dışı diyoruz. Evet, bu kelime mastardır ama aynel fiili kesralı olarak gelmiştir. Yani mef'il kalıbında gelmiştir. Ve zamanu vel mekanu minhu. Yani aynel fiili kesralı olanların ismi zaman ve mekanları mef'il kalıbında gelir. Mef'il kalıbında gelir. O zaman yadribunun ismi zaman, ismi mekan ne oluyor? Madrib oluyor değil mi? Madrib oluyor. Mef'il kalıbında vuruşma zamanı ve vuruşma mekanı manasında. İşte arkadaşlar hâzâ, hâzâ yani yukarıda saydığım bu aynel fiile bakılır kuralı sahih fiilde, ecvef fiilde, mudaaf fiilde ve mehmus fiilde geçerlidir. Bunda işlem e, bu şekilde yapılır. Ama nakısa gelince yeni dersimiz arkadaşlar ve emmen nakisu fe emma fin nakisi nakis nakıs fiilde nakıs fiilde direkt diyecek ki fel mastarul mimiyyu ve zamanu vel mekanu minhu. Nakıs fiilde den ismi zaman, ismi mekan, mastar mimi mef'al kalıbında gelir. Hiç aynel fiiline filan bakılmaz. Bi fethil mimi vel ayni ve sükunil fai mef'al şeklinde okunur. Min cemi'il ebvab. Aynel fiili kesrli olsun, fethalı olsun veyahut da e, dammeli olsun fark etmez. Mesela rama yermi değil mi? Nakıs bir fiil. Aynel fiili kesralı değil mi arkadaşlar? Her türlü nakıs fiil olduğu için aynel fiili kesralı olsun olmasın fark etmez. O yüzden bu fiilin ismi zaman, ismi mekan, mastar mimi ne olacak? Merman olacak. Merman o zaman ne demek oluyor? Fırlatmak, atmak. Fırlatma yeri, fırlatma zamanı oluyor. Ee, veya işte ne diyelim? Radiye yerda. Yerda aynel fiili nedir? Fethalı değil mi arkadaşlar? Yerda. Bunun da zaman ismi mekan mastar mimi merdan oluyor değil mi? Merdan.
Rıza ol, razı olmak, razı olma zamanı, razı olma mekanı. Evet, nakıs fiil de bu şekilde. Demek ki direkt mef'al kalıbında geliyor. Şu anda gelmiyor mu arkadaşlar? Başlattım ben ama paylaşmaya başla. Şu anda gözüküyor mu? Hmm. Evet, açmayı unutmuş. Bir daha alalım. Ee, yukarıda bahsettiğimiz kurallar sahih, ecvef, mudaaf ve mehmuzda dedi. Önce nakıs fiil biliyorsunuz. E, lamel fiili illetli olan e, fiiller. Mastar mimi, zam, ismi zamanı, ismi mekanı bunda nakıs fiilde hü, nakısa gider. Nakısta mef'alun şeklindedir. Her türlü. Yani aynel fiili kesraymış, fethaymış ona bakmam. Yer mi. Arkadaşlar aynel fiili kesralı. Kesralı olsun fark etmez. Merman her türlü mef'al kalıbında gelecek değil mi? E, rama yermi merman. Vurmak, şey atmak, atma zamanı, atma mekanı oluyor. İşte radiye yerda. Yerda aynel fiili fethalı. Fark etmez bizim için. Her türlü nakıs fiil olduğu için her türlü merdan geliyor. Evet. Ve fil mu'tellil fa'i. Faul harfi illetli olan misal fiil diyorduk biz buna. Misal. Evet, misal fiil de yani ne olarak geliyormuş? Mef'il. Mef'il kalıbında geliyormuş. İsmi zaman, ismi mekan, mastar, mimi. Bir kesril aynı min cemi'il ebvabi. Her türlü babda bu şekilde geliyor. Mesela vaade ya'idu ya'idu e, ismi zaman, ismi mekan ne oluyor? Mev'id. Mev'id. Mef'il kalıbında değil mi? Bakın. Mef'il. Mef etmek. Vaat etme zamanı, e, ma, vaat etme mekanı. Mev'idukum dediği zaman işte e, Olabilir. Veya mekan olarak da kullanılabilir. Arkadaşlar gerisi tamamen diyecek ki ve e, vel lefiful makrunu kennakisi. Lefifi makrun neydi? İki tane illet harfi var gibi, e, tava gibi. Bunun gibi. Lefifi makrun diyecek ki kennakisi. Nakıs fiil gibi. O zaman ne demek? Nakıs fiil gibi olacaksa o zaman mef'al kalıbında gelecek. Buna tava e, yatvi matvan olacak değil mi? Matvan. Matvan. Evet. E, vel lefiful mafruku lefiful mafruk fiillerde yani yine iki tane illet harfi var. Ayrı ayrı yerlerde. Vaka gibi vaka gibi kel mu'tellil fail. Misal fiil gibi. Misal fiil gibi ise mef'il. O zaman ne diyeceğiz? Mevkin değil mi? Mevkin. Evet. Mevkin. İşte mef'il kalıbında geldi. Mevkin. Aslı mevkiyun idi. Mevkiyun idi değil mi? Şu şekildeydi. Ama illet harf, e, hareket taşımaz. Zorlanır. E, dolayısıyla harekesini siliyorum. Harekesi silince şöyle nun da sakin kaldı değil mi? O zaman iltikal sakineninden ya harfim silindi. E tenvin ne olacak? Buraya mevki'deki kesrasını ekliyorum. Mevkin. Bu şekilde oluşuyor. E, mastarlar bitti arkadaşlar. İsmi zaman, ismi mekan nasıl elde edilir bütün fiillerde? Onları gösterdi. Sorunuz varsa buyurun sorabilirsiniz. Evet. Şimdi diyecek ki peki mezit fiillerde ismi zaman, ismi mekan, mastar mimi nasıl elde edilir? Onu söyleyecek bize. Fel mastarul mimiyyu ve zamanu vel mekanu vesmul mef'uli min kulli babin yekûne ala vezni mudari'in meçhuli zâlikel bab.
Evet. Mezit fiillerde ve inkânel fi'lu zaiden ale sülâsi. Şayet fiilimiz şayet fiilimiz üç harften fazla ise o zaman mastar mim, ismi zaman, ismi mekan, ismi mef'ul min kulli babin her türlü babtan yekûne ala vezni mudari'in meçhulin. Meçhul fiili muzarinin kendisinden yapılır. Bütün bablarda. Bütün ziyade bablarda. Meçhul zâlikel bab. Her babın meçhul fiili muzarisinden elde edilir. İlla ancak enneke ancak sen tübeddilu değiştirirsin harfel mudarati ne ile değiştirirsin? Bil mimi mim harfiyle. Nasıl mim? El medmumeti dammeli olan bir mim ile değiştirirsin. Bakalım. Mezit fiillerden hemen aklımıza ne geliyor? İşte kerrame mesela. Kerramenin e, fiil muzarisini yazacağım. Yu kerrimu. Üç harften zait bir fiil. Tef'il babında. Ne demişti? Meçhulünden alacaksın dedi, değil mi? Mastar mimini, ismi zaman, ismi mekan, ismi mef'ulü elde etmek için ne yapacaksın? Meçhulünden alacaksın. Yükerrimu malum. Yükerremu meçhul. Yükerremu meçhul.
Abone ol ne da dili beta. Ne
Evet. Yükerremu. Ne yapacaksın dedi sonra? Meçhul fiil muzarden sonra ancak ne yaparsın? Sen muzarat harfini mim ile değiştirirsin. Şu muzarat harfimizi dammeli bir mim ile değiştireceğiz. Mu kerre mun olacak. Dammeli bir mim. Mükerremun. O zaman bu kelime ne oldu? Mastar mimi, ismi zaman, ismi mekan, bir de ismi mef'ul oldu değil mi? İsmi mef'ul oldu. O zaman kerreme ikram etmek, mükerrem mastar miminden mana verirsek işte ikram etmek.
Yüceltmek. Başka ismi zaman yüceltme zamanı. Mekan yüceltme mekanı. İsmi mef'ul yüceltilen, tekrim edilen, mükerrem olan kişi. Yani e, yüceltilen. Değil mi? Bu şekilde mana olur. Evet. Ama vesmul faili minhu, bu zait olan fiillerden ismi fail bir kesril aynı. Aynel fiilini kesraladığın zaman mükerrim, ikram eden, yücelten ismi fail manasını alır. Bir tane daha örnek verelim. Mesela e, ne olsun? E, İktesebe yektesibu değil mi? Yek te si bu. Yektesibu. Ne dedi bize? Meçhulünden alacaksın dedi. Meçhulünden alacaksın dedi. O zaman yük t s bu. Arkadaşlar ikinci kural, zarat harfinin yerine dammeli bir mim ekleyeceksin. Mük t s bun oluyor değil mi? Müktese bun. Müktesebun. Ne oluyor? İşte kazanmak. Ondan sonra kazanma mekanı, kazanma zamanı, bir de elde edilen, değil mi? Elde edilen. Evet. Elde edilen ismi mef'ul manası da veriliyor. Peki müktesip dediğim zaman ne oluyor? Elde eden, kazanan manasına geliyor. Bununla alakalı soru varsa arkadaşlar buyurun. Diğer arkadaşlar niye derslere katılamıyorlar? Sayınızda bayağı düşüklük oldu.
Evet. Soru yoksa biraz daha devam edelim. Ee, El fiilül madi. Mazi fiile bize tanıtacak. Hemze-i vasla, vasladan da okuruz biraz. Evet. Fiilil mazi. Buyurun, bir şey mi diyen var?
Yazmaya geleceğim.
Evet. Ve emmel madi. Fela yahlu min en yekunel fi'lu marufen ev mechulen. Mazi fiil fela yahlu uzak olmaz. Yani olur yani ancak olur. Min en yekunel fi'lu fiil olur. Ne olur? Marufen ya maruf olur yani ya malum olur ya da meçhulen ya da meçhul olur. Fe in kâne marufen. Fiil maziyi nasıl okuyacağım? Nasıl tanıyacağım? Ma, mar, marufsa, malumsa yani faili biliniyor ve zikrediliyorsa. Fel harful ahiru minel madi. Son harf. Mazide son harf arkadaşlar. Mebniyün alel fethi. Fetha üzere mebnidir. Fil vahidi ve tesniyeti. Tesniyelerde. Mesela nasara, nasara değil mi? Tesniyelerde fetha üzere mebnidir. Sevaun kâne müzekkeren ev müennesen. Bu isterse müzekker olsun, müennes olsun. Mesela nasara, nasara, nasarat, nasarata. Hep son harf fetha üzere mebnidir. Ve madmumun fi cemi'il müzekkeril gaybi. E, cem müzekker gayipte ise damme ilidir. Damme üzere mebnidir. Mesela e, nasaru değil mi? Nasaru. Orada da damme üzere mebnidir. Mazi fiil. Ve sakinun fil bevaki, geri kalan çekimlerinde ise sakindir. Nasar ne? Nasar te şeklinde ila ahir sonuna kadar gider. Min cemil ebvab sonuna kadar. Vel harful evvelu minhu. Mazi fiilde ilk harf. Evet. İlk harfimiz nedir? Meftuhun min cemil ebvabi. Bütün bablarda fethalıdır. Nasara. İşte mesela e, e, katele, kesebe. Hep ilk harfimiz fethalı okuruz. İlla Fethalı değildir. Nerede? Min ebvabil humasi ve südasiyyi. Südasi ve humasi bablarda değildir. Nasıl südasi ve humasi bablarda? Hepsinde değil değil mi? Elleti fi evveliha hemzetül vasl. Başında başında vasıl hemzesi bulunan vasıl hemzesi bulunan südasi ve humasi fiillerde, fiillerin tümünde nedir? Fethalı değildir. Fethalı değildir. Mesela inkesara. İlk harf orada kesralı değil mi? İftiale, e, if'alle. Hemze-i vasıllarla başlayanlar fethalı değil. Ama tefaul babı mesela e, fethayla başlıyor. Ve hemzetül vasli ve hemzetül vasli neymiş? Tesbutu fil ibtidai ve teskutu fil derci. Tesbutu fil fil ibtidai. Hemze-i vasıl sabittir. Fil ibtidai başlangıçta. Yani mesela nasıl nasıl diyorsun? İnkesara dediğin zaman e, bizim e, hemze-i vaslımız sabittir. Yani okunur yani. İnkesara şöyle okunuyor. Ama teskutu düşer, yani okunması düşer fidderci. Katıldığında, bir şeye karıştığında, mesela F'ye gelsin. F geldiğinde fen kesera. Değil mi? Öyle okuyorduk. Dolayısıyla bak hemze-i vaslı mı okudun mu? Hayır. Demek ki bir şeyle birleştiğinde, derç edildiğinde, katıldığında düşer. İlla fa olacak diye bir şey yok. V de gelebilir. Sümme de gelebilir. Başka şeyler de gelebilir. Hemze-i vaslımızın tanımı bu. Tesbutu fil ibtidai ve teskutu fil derci şeklinde oluyor. Arkadaşlar hemze-i vasıllar nelerdir? Hemze-i vasıllar şu hemzelerdir. İbnin kelimesindeki e, şu ilk harfimiz hemzedir. İbnemin kelimesindeki ibnetin, imri'in, imraatin, vesneyni, vesneteyni, vesmin, vestin, veymunin, bunlar hep nedir? Hemze-i vasıldır. Başka nerelerde vardır? Ve hemzet ve hemzetül madi vel mastarı vel emri minel humasiyyi. Humasilerdeki emir sigası, mastar sigası, mazi sigasındaki elifler hepsi nedir? Hemzedir. İnkesara e, mesela e, inkisar mastarı, inkesir o da emri. Bunların hepsi hemzeye vasıldır. Başka südasilerdeki ilk harfler de nedir? E, yine e, emir, mastar ve mazi sigaları hep hemzeye vasıldır. İstef, istef'ale.
Mesela istagfir. Bunlar her birisi hemze-i vasıldır. Ve emril hadiri mine sülâsiyyi, sülasi mücerret fiillerin emri hazırlarındaki elifler de unsurdaki mesela nedir? Hemze-i vasıldır. Şu yani. Bu da hemze-i vasıldır. Evet. Başka hangisi hemze-i vasıldır? Vel hemzetül muttasiletu bilamit tarif. Şu lam tarif lam oluyor. Buna bitişmiş. Elif de yine hemze-i vasıldır. El e, kelimesindeki ilk harfte yine hemze-i vasıldır. Ve bil ismil mevsuli. E, yine ismi mevsuldeki ismi mevsuldeki ellezi mesela var değil mi? Ellezi bu da hemze-i vasıldır arkadaşlar. Onu ellezideki. Evet. Bunlar hemze-i vasıldır. Evet. Geri kalan ve de devam edeceğiz. Bir dahaki derste inşallah pazartesi saat on altıda nasip olursa. Velhamdülillahi Rabbil alemin.